Artan ipleri değerlendirmek için %49 yün olan ipler vardı. Bu iplerle karışık sıralarla bir erkek çocuk yeleği örmeyi düşündük. Şimdi bunun için değişik sıralarla renkleri koyduk. Lacivert ipimiz biraz az olduğu için onu daha az kullanacağız. Şimdi lastik kısmını tamamladık. Lacivert iple geçişi göstereceğiz. Lacivert ipi bağladık. Kırmızıdan laciverte geçerken ilk sırayı bir düz bir ters olarak örüyoruz. Arka yüzde ilmekleri ters öreceğiz. Ön yüzden de iki kez daha bir düz bir ters gidip kırmızı renge geçeceğiz. Lacivert ipimize bir ters bir düzle geçmiştik. Şimdi tekrar kırmızı renge geçeceğiz. Bunu da yaparken bir altta hangi ilmek düz, hangi ilmek ters ona dikkat ederek bunun tersini yapacağız. Düz ilmeklerin üzerine ters, ters ilmeklerin üzerine de düz ilmek öreceğiz. Kenardaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burada diğer laciverte geçerken düz ördüğümüz ilmeği ters örüyoruz. Tersin üzeri düz, düz ilmeğin üzeri ters. Ters ilmeğin üzerine düz aldık. Düz ilmeğin üzerine ters ilmek.
Lacivert ipimizi değerlendirmek için bir kez daha örüp tekrar örgümüzü kırmızı iple devam edeceğiz. Yeleğimizin arkasını 46 sıra ördük. Tekrar 2 düz 2 ters lastik kenarlardan koyduk. Arka alt lastiğe uyması için. Şimdi 8 sıra 2 düz 2 ters ördük. Kenardan 4'er ilmek kol payı keseceğiz. Lastiğimizi bir düz bir ters ilmek örerek kesiyoruz. 2 3 4 4 ilmek kestik. Örgüye devam ediyoruz. Diğer kenardan da 4 ilmek keserek kenar kol lastikleri 6 ilmek olarak devam edecek. Koltuk altını kestikten sonra 24 sıra daha ördük. Kenarda 6 ilmek kol kenar bantı, ortada 8 ilmek omuz payı ve yine kenarında 6 ilmek yaka bandı olacak şekilde sayıları belirledik. 8 sıra lastik ördük arka boyun için. Şimdi 20 sıra 20 ilmek ördükten sonra ortadan boyun için 22 ilmek keseceğiz. Diğer omuza da 20 ilmek kalacak. Daha sonra ön bedenin bir tarafını örüp tamamlayıp sonra diğer tarafını öreceğiz. Bu yeleğimiz yanlardan dikişli, omuzlardan dikişsiz olacak.
Yeleğin omuz bölümü için 20 ilmek ördük. Kenarlarda 6'şar ilmek bant kısmı, ortada da 8 ilmeğimiz var. Şimdi yaka bölümünden 22 ilmek keserek boyun bölümünü tamamlamış olacağız. Tığ yardımıyla kolay olsun diye kesiyoruz. Bir düz, bir ters örerek kesiyoruz. İlmeklerimiz bir düz, bir ters. 22 ilmek keseceğiz. 22 ilmek boyun bölümünden kestik. Diğer omuz kenarı 20 ilmek. Bunu yine ortada 8 ilmek modelimizi 4 sırada bir değiştirerek bir düz bir ters örerek devam edeceğiz. Yakayı kestikten sonra ipimizi bağlayıp iki tarafı da beraber götürdük. 24 sıra ördük. Şimdi öne doğru artırma işlemine geçeceğiz. Yine ipimizi aynı şekilde 16 ilmek bir taraftan, 16 ilmek de diğer taraftan artıracağız. Yine bu 16 ilmeği 8 sıra 2 düz 2 ters lastik yaparak devam edeceğiz. Koltuk bölümüne geldiğinde diğer taraftan kestiğimiz 4 ilmeği ön taraftan artırarak yine 8 sıra 2 düz 2 ters lastik örüp sonra yine 6 sıra lastik olarak yanlardan devam edeceğiz. Bu arada iliklerimizi de açacağız. Örgüyü ortaya doğru örerek devam ediyoruz.
6 ilmek lastik bölümü, yine ortada 8 ilmek modeli bir düz bir ters olarak 4 sırada bir uyguluyoruz. 16 ilmek artırıyoruz. Artırdığımız 16 ilmeği 2 düz 2 ters olarak 8 sıra örüp tekrar ilik ve düğme bandı için 2 düz 2 ters olarak 6 ilmeğe düşüreceğiz. Diğer ilmekleri model kısmına ilave edeceğiz. 70 ilmekle başladığımız bebek yeleğimizi tamamladık. Kenarlardaki lastiklerimiz 2 düz 2 ters 6'şar ilmek. Kol bölümlerinde 10'ar ilmek lastik yaptık. 4'er ilmeğini kestik. Ön tarafa geldiğimizde yine 8 sıra 2 düz 2 ters lastiklerimizi örüp yine ön yakadan aşağı doğru 6'şar ilmek 2 düz 2 ters lastiklerimizi indik. 16'şar ilmek önler için artırma yaptık. Yine 8 sıra lastik ördükten sonra koltuk altından da 10 sıra lastik ördük. 4 sıra artırdık. Burada karşı taraftaki kestiğimiz ilmeklerin yerine burası da 8 sıra olduktan sonra yine modelimize geçtik. Modelimiz zaten bir düz bir ters, 4 sırada bir değiştiriyoruz. Düğme bölümümüzde 6 ilmek, 2 düz 2 ters olarak devam etti. Biz artan iplerimizi değerlendirmek için bu şekilde kullandık.
Herkes istediği şekilde sıraları değiştirebilir. Değişik örnekler kullanabilir.